Herkese merhabalar dostlar. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sweet Bonanza bine bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Hiç lafı uzatmadan daldık bakalım oyuna. Hadi bakalım Bonanza. Umarım güzel kombolara o sarı bin x'leri yakalar. Harika bir giriş, güzel bir giriş yaparız. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de geldik bakalım bir kez daha Bonanza'dayız. Son dönemlerde aramız mükemmel Bonanza'yla. Bakalım bugün de bir güzel ödeme alıp sizlere de izletebilir miyiz? Kalplere bakar mısın? Morlara bakar mısın? Oldukça boş yapıyor. Hadi bakalım telafi edelim şurada. Bir de bin x atar mısın yeşiller üzümlerle? Harika bir ekranı yarım bıraktı. Son spin sürprizleri dedik. İki şekerle maalesef kesti. İstediğimiz beklediğimiz bir iş bu değil tabii ki dostlar. Hemen şöyle ne yapalım? altı K deneyeceğim. Umarım daha fazla boş yapıp kasamızı eritmez. Bu kez de şeker değil de küçük çarpanlarla maalesef komboyu kesti. Hadi bakalım. Güzel bir komboya bir bin x yakışır orası burası olur mu? Daha çarpan atmak için neyi bekliyorsun? Şu kalplere var artık yeşiller. Kalpler bir de bin x be. Mükemmel çarpanlar kaçıyor. Hadi bakalım orası burası olsun artık be Bonanza. Boş attın çarpanları buraya atar mısın? Hadi be aslan parçası bu kez olsun, yine yok. Bu kez de güzel kombolara çarpan yok. Artı beş. Bir de çarpan atar mısın? Bakalım son spine gelen artı beş kazanç olacak mı? Hadi be Bonanza bu kez olsun. Şu güzel kata bir bin x yakışır be. kırk yedi katı yine çarpan yok. Maalesef yine olmadı. Dostlar bir de yedi bin deneyeceğim. Bakalım istediğimiz beklediğimiz güzel ödeme buradan gelecek mi? Yine ilk spinleri bomboş yapıyor.
Hadi be aslanım be. Şu çarpanı büyüt ama komboyu kesmeden. Maalesef olmadı. Bir kez daha altı bin deneyeceğim dostlar. Kasamızı eritmeye devam ediyor maalesef. Bu kez olur mu? Komboyu kesme en azından. Komboyu kesme. Lan bura bile olur be. Yeter ki boş geçme dedik. Maalesef olmadı yine. Yine olmadı, yine olmadı. Daha boşa giden bir bin x bile göremedik. Onu da burada yakalar mıyız artık? Yine küçük çarpan combo kısa. Morlarla gel. Ver şu morları artık, ver. Hadi be aslanım, son spin sürprizleri. Şu güzel komboya bir bin x karpuz verir misin? Mükemmelsin, devam et. Morlara kadar götür. Mükemmel bir combo yakaladık. Mavileri verir misin? Harikasın be Bonanza. Yapacağın hareket bu işte. Ver şimdi üzümleri de. Karpuzlar tur yapacak lan. İndirsene şu karpuzları, üzümleri be. Yapacağın olay bu işte be. Nereye kadar vermeyeceksin be? Saydır gelsin bakalım. Saydır gelsin. Beklediğimize değdi be. altmış yedi bin iki yüz. Kasamızı toparladık, artıya aldık. Hadi bakalım. Neredeyse kasamız iki katı. Umarım açık betini bulmuşuzdur. Bir dolu bir boş yapmadan bir kez daha şu sarı bin x'i yakalar mıyız orada üzümleri, karpuzları da verse efsane bir ödeme alacaktık. Max win alacaktık. yüz x kaçtı. Hadi be Bonanza. Bir güzel combo, bir bin x daha istiyoruz. Orası burası olur mu mavilerle? Ver karpuz mavi. Ver morlarla mavileri vereceksin. Önce çarpanı büyütür müsün be Bonanza?
Artı beş. Hadi bakalım bir kez daha dostlar, bir kez daha. Oyun dolu boş yapıyor. Bir kez daha dolu tarafını yakalar burada. Kasamızı bir kez daha katlar mıyız? iki mor bin x lan. Hadi be aslanım be. Bir bin x yakışır elmalarla. Elmalar da geliyor. Çakar mısın şu yeşillerle bin x'ini? İnanılmaz kırk üç katına sadece yirmi çarpan. yirmi beş çarpan. Hadi be aslanım. Bir bin x sürprizi daha istiyoruz. Şeker değil. Artı beş çarpan. Artı beş çarpan. Bir de artı beş. Bir şeker daha yok. Şu güzel katlar ucuza gitmesin artık. Şu bin x'i görelim lan. Bir mor lan. Bir bin x. Hadi be aslanım. Bir bin x daha yok mu be? Son spin sürprizi. Hadi be aslanım. Bir de bin x lan. Komboyu kesmeden be. Hadi bakalım devam. dört bine devam dostlar. Açık betini bulduk. Hatta şöyle yapalım. Bir tık daha çekelim bahisi. Bakalım bir bin x'e buradan yakalar mıyız? Çarpanı büyütür müsün şu yeşillerle? yirmi katı yirmi çarpan. Ekran mükemmel, combo güzel. Tek eksik bin x. Onu da çak artık çak. Hadi be aslan parçası. Bu kez olsun. Yarım bırakıyor. Önce mavileri vereceksin, mavileri. Bir kez daha deneyeceğim dostlar. dört bin. Artık kasamızı katlar mıyız burada? Doğru combo bir bin x daha istiyoruz. Efsane bir ekranı yarım bıraktı yine be.
Hadi be aslanım, burayı çalıştır lan bari. Burayı çalıştır bari be. Versene şu üzümleri, karpuzlar, erikler, elmalar gelsin. Çarpanlar harikaydı. Maalesef yine kesti. Burayı çalıştırır mı, morlar gelir mi? bin x gelir mi? Morlar da geldi. Çak şu bin x'ini alıp gidelim be, bonanza erikleri ver. Ver şu muzları, karpuzları lan abi. Bir erik kesti komboyu be. Israrla çarpanı büyütmüyor. Hadi bakalım bir de beş bin. Kasamız kırk bin artıda. Boş yapıyorsun. En azından bahis. Efsane boş yaptı, efsane. Hadi bakalım altı bin. Ver güzel bir ödeme gidelim artık. Bir de artı beş. Çarpanı büyüt artı beş lan, artı beş artık. At şu morlarla artı beşini. Morlar da geldi. bir bin x yakışır artık lan, altmış katı be. Hadi be aslanım, olsun bu kez. Olsun bu kez. Lan çak şu bin x'ini alıp gidelim lan. Bari komboyu kesme, komboyu. Hadi lan, çarpanların güzelliğine bak ya. Güzel bir combo arkası atsana şu çarpanlarına. Ver muzları. Morlar dökülsün morlar. Bu kez olur mu? Ver mavi karpuz. Ver şu yeşilleri, karpuzları. Sonra çarpanı çak sonra. Son spin. Bir de artı beş. Mükemmelsin. Bir de çarpan atar mısın? Hadi bakalım son spin artı beş. bir bin x getirir mi?
bir artı beş çarpan. Hadi lan bir de artı beş. Vermedi. Son spin. Dostlar Bonanza bunu al git diyor. elli K ile geldik dostlar. kırk altı bin sekiz yüz kasamız artıda. Kâr size yakışır arkadaşlar. Her zaman maksimum kazanç olmaz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dostçakalın.